Efendim bu sene düzenlenen Türkiye Müzik Ödülleri'nde en iyi film müziği ödülünü de alan sözü ve bestesi Yasemin Yıldız'a ait Sen Yarimidun adlı duygusal eser Hilal'in yorumuyla geliyor.
Yarışmaya Balıkesir'den katılıyorum. Güzel Sanatlar Lisesi öğrencisiyim. sekizinci haftadayız ve desteğe ihtiyacım var gerçekten. Desteklerinizi bekliyorum. Çok kritik durumdayım. <laughs> Beni desteklerseniz sizin hayatınızda ne değişecek bilmiyorum ama ya benim hayatımda gerçekten çok şey değişecek. Teşekkür ederim.
Merhaba. Şunun tatlılığına bak. Çok şeker. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayranların da burada tam karşındalar. Hemen Demet'le başlıyorum yorumlara.
Bütün okul arkadaşlarını çağırmış galiba o. <laughs> De hocan senden memnun değil.
Neden?
Bilmem. Haberin var mı?
Hayır. Bilmiyordum.
Ha, şöyle bir arada bir şok yapayım Bülent Hanım. <laughs> Bakayım ne olacak tepkisi diye. Ay ben bu şarkıyı o e, Fahriye Evcen'in sesinden dinliyorum. Oturup oturup ağlıyorum. İnanılmaz güzel. Evet, hiç kadının mesela şey profesyonellik hayatı yok şarkıcılıkta ama sen dinledin mi ondan bu türküyü?
Ben Yasemin Yıldız'dan dinledim.
Fahriye Evcen bunu bir okuyor. Ya film aklıma geldiği için e, beni çok duygu, duygulandırıyor. E, yani güzel okudun. Puanı ben en son vermek istiyorum. Hızlı gitmemiz lazımmış. Ortaça atıyorum topu.
Evet.
Ee, Ben de Orhan Gencebay'ın yorum yapmasını istiyorum çünkü.
Peki.
Hayır, onun kulvarında.
Türküdür deyip aynen öyle.
Bizim oralar tabii. Yani Karadeniz'imiz sağ olsunlar.
O yüzden. Ben de Kastamonu ama en azından siz...
Berhudar ol. Tabii yavrum, Karadenizliler son derece temiz kalpli olup bir anda da öfkelenen tiplerdir ya, ama tertemiz kalpleri vardır ve kötülük katiyen düşünmezler. Ama şöyle bir laf da vardır.
Bizim oralarda derler ki hanımdan korkmayan kafirdir. Yani o baba yiğit yüreği vardır, o gönlü e, saf tertemizdir. Fakat hanımlarına büyük saygı gösterirler. Bunun da nedeni aile düzenine olan saygılarından, sevgilerinden kaynaklanır. Ama deli doludurlar, iyidirler. Ve hanımlar da erkek gibidirler. Karadenizli hanımlar da erkek gibi derken o yüreğe sahiptir. Yani biz o baba yiğit erkeklerden bahsediyoruz. Hanımlar da öyle baba yiğittir. Ve çok duygulu bir ezgi bu. Karadeniz'in e, bu duyguları da farklı bir ezgi. E, duygu taşır ezgileri. Yani neticede şimdi çok konuşmamak lazım. Fıkra sonra anlatırım. Tam Karadeniz konusu girince fıkra anlatma lazım da.
Bence anlatın. Anlatın tam yeri doğru.
Yok, başımdan geçen bir olay vardı. Onu anlatmak istiyordum da Sevim Hanım'la Almanya'da geçen bir olay vardı.
Evet.
Onu belki çok evvel anlatmışımdır. Almanya'da Köln civarında bir fantazi şehir vardı. Disneyland'da, Euroland'da nazire olarak kurulmuş bir şehir. Gezdik gezdik akşama doğru, öğlenden sonra dört beş yorulduk. Dedik ki bir ülkenin bahçesinde, bütün dünya ülkelerinin pavyonları var orada, sergileri var. İtalyan pavyonuna gelmişiz. Sergide e, sergi vesaire onları gezdik. Karnımız acayip acıktı. Dedik ki pizza yiyelim. Bahçesi çok güzel ve çok güzel genç hanımlar var. yirmi beş yirmi altı yaşında, yirmili yaşlarda sarışın, yeşil, mavi gözlü hanımlar. Dedik acaba yani güzele bakmak sevaptır.
Siz bayağı bakıyorsunuz tabii hanımlara.
Bakıyoruz milli, milli evet
Sevim abla yanınızdayken bakıyor.
Sevim.
Sevim Hanım'la beraber bakıyoruz. Şimdi e, bakıyoruz tabii,
Sevim Hanım da bakıyor, evet.
Bu ilaç mı içti?
güzeldiler.
Nasıl konuşuyor böyle?
Her şey güzeldi. Yok biz sevap kazanıyorduk bu arada.
Ne diyor Bülent Hanım bak, ilaç mı içti, nasıl konuşuyor diyor.
Ben evet, evet. Hayır, gayet sakindik.
Sen kendinde misin canım
Gayet
Cesaretle.
arkadaşım?
kendimizdeydik.
Aferin.
Yorgunduk sadece.
Bundan sonra olamayacaksın.
Yemek yiyelim dedik. O hanımlara bakıyoruz. İsveçli olabilir, Norveçli olabilir veyahut İtalyan olabilir.
Reklam arasından sonra iyi dinleyin.
Bir dakika şunu anlatabilir miyim?
Reklam arasından sonra göremeyecek.
Berhudar olunuz.
Tamam dinliyoruz Orhan abi peki.
Devam et Orhan.
Sonra, sonra oturduk bir masaya. Kır, hava çok güzel. Uzaktan el sallayacağız bir hanıma. Kalabalıklar. Derken bir tanesi bize doğru baktı. El salladık. Sarışın, yeşil mavi gözlü bir genç hanım. Bize doğru geldi. Bana baktı bütün dikkatiyle. Böyle gözlerini dikti bana. Elini de beline koydu. Ne dedi biliyor musun? Uy benzetmeye mi uğradım? Dedi.
Ne dediniz dedi? Uy.
Uy benzetmeye mi uğradım dedi. Tam Karadeniz şivesiyle. Ee, şaşırdık biz. Biz İsveçli mi, Norveçli mi, İtalyan mı falan derken böyle bir hanım bize sen Orhan Gencebay mısın dedi.
Üçüncü bay değilim.
Gencebay mısın dedi. Dedim ben Orhan Gencebay. Benim boynuma bir sarıldı, başladı ağlamaya. Uy ben seni ne kadar seviyorum. Ha buraya seni gördüm. Sanki memleketi görmüş gibi oldum. Allah mı gönderdi seni buraya? Ya bir duygulandık. Ağlam ağlıyor, nasıl ağlıyor? Yani Orada doğmuş, orada büyümüş. Arada bir gelip gidiyor. Türkiye'yi çok özlediğini söyledi. Bize ikramlarda bulundu. O cömert gönlüyle bizi çok duygulandırdı. Yani şimdi bir anda onu hatırladım, onu anlatayım dedim. Fıkra değildi, bu bir gerçekti.
Bu arada Orhan Gencebay'ın tabii tipi de anlaşılmış oldu. Sarışın mavi gözlü olması şart demek ki.
Yani ne demek o? Şimdi
Şekil A'da görüldüğü gibi. Bırak şu elindeki makineyi. Sevim!
Sevim Hanım, Sevim Hanım çok
Sevim Hanım.
Aa, Denyo.
dalmış.
Merhaba.
Bırak onu be. Bu neler konuşuyor sen şurayla ilgilen.
Şimdi şöyle bir şey de var. Ee, yok benim tipim insandır.
Uzatma, fena olacak senin için. Bak Orhan yapma bunu.
Yok benim tipim, ben bütün insanları severim. Ama benim ailemde de şey var.
Ne var?
Ee, renk olarak açık renkli çok var.
Tabii.
Sarışın, yeşil, mavi gözlü çok.
Sarıyı seversin yani.
Hayır, hayır ben bütün insanları severim.
Bak beni sinirlendirme.
Saygı duyarım.
Sarıyı seversin diyorum sana. <laughs>
Yoruma hemen, bence hemen yoruma alalım.
Bülent Hanım'ın da efendim ben tehlikeli
Evet, Orhan abimin puanına bakıyoruz.
Evet, oradan, evet, oralardan çıkın, oralardan çıkın Orhan Bey.
konulara girmek istemiyorum. Evet. Teşekkür ederim.
Evet, hemen yoruma doğru <laughs> geçelim.
Yavrum gayet güzel yorumladın şüphesiz. Ee, güzel de ifade ettin. O karakteri, o şiveyi de if- iyi ifade ettin yavrum.
Puanınız?
Ben dokuz veriyorum yavrum.
Peki. Tamam. Bülent Hanım sizden de alayım mı? Çünkü galiba Serdar da Demet de sizin notlarınıza <laughs> göre verecek.
E, öyle mi? Ee, yani e, hatasız okudu ama tabii e, yani bir solistten beklenilen böyle bir efeli okuyuş hani bekleriz. E, çocuk çok böyle e, yün örer gibi, e, efendim bulaşık yıkarkenki gibi böyle kendini hiç yormadan, üzmeden ben na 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 diye böyle yani ama temiz okudu.
Yün örer gibi dedi.
Evet.
Yani detone var mı? Hayır. Yok. Temiz okudu ama şimdi ben de tabii temiz okuduğu için ama e, efeli böyle yüksek çok o olmaz. O olmaz da işte neden olmaz derseniz benim e, efendim e, bestekara sorduğum gibi e, neden dediğim gibi şimdi siz bana neden demeden ben ben hemen sizlere ifade edeyim. Efendim çünkü o efe yoktu. Ee, onun için ben de e, muhterem arkadaşım gibi dokuz veriyorum efendim.
Teşekkür, Teşekkür ederiz. Sert.
Serdar Ortaç ne diyecek?
Az önce Demet Hanım'ın az önce Demet Hanım'ın söylediği hocanızla konuştuğumu, evet ben de konuştum. Ee, hocanın dediği şu: diğer arkadaşlar gibi aynı azimde, aynı çabada değil bizim kızımız diyor. Yani ben hep diyorum ya Balıkesir'in balık etli kızı diye sana. Diyor ki e, aynı çabada değil diyor. Şimdi o çabasızlık sahneye de yansıyor. O yüzden Bülent Hanım oraya takıldı doğal olarak. Yani o ruh, o iste, isteği hakikaten
Ben hocasıyla konuşmadım, Süheyla'yla hiç konuşmadım.
konuşmadan da söylüyor ya. Evet.
Şimdi öyle gördüm.
Biz bugün konuştuk.
Demek e, Süheyla Hanım da böyle bir şey söylemiş.
Aynen öyle.
Ama hakikaten yani ben burada niye varım? Ne yapıyorum ben burada?
Yani bir istek gelmedi.
Der gibi böyle iddiasızsınız. Hırsınız mı yok? Hırs olmadan hiçbir şey olmaz çocuğum.
Ama ses güzel. Dediği gibi ses güzel. Neyse, e, çok özür dilerim. Ee, bir de senin talihsizliğin, bak S M S'lere hiç takılmıyoruz ama aslında takılmalıyız. Herkese binlerce S M S yağıyor. Sana çok az geldi bu hafta. Biz bakıyoruz raporlara. Yani S M S'leri de iste.
E ne yapacak çocuk kendi başına nasıl isteyecek yani, ne
İstemek
Ben
işte o,
demeli?
de tam tersi duydum.
o
S M S'leri çok fazlaymış.
öyle mi?
Evet, ben de öyle duydum.
Bugünkü raporlarda ben az buldum. İyi. Ben az okudum.
Bunları söylemesek daha iyi olur, etkilemiş olmayalım.
Tamam oldu.
Bugün değişir.
Ondan dolayı etkili
Puanını söyle.
Tamam, ne, konuyu kapatalım.
söylemesek.
dokuz puan ama daha iyisini alırdın.
Tamam.
Teşekkürler.
Tamam peki.
dokuz puan.
Demet sen?
Sekiz.
Teşekkürler.
Ay niye şaşırıyorsunuz ya?
Demet'ten sekiz geldi.
Aa.
Demet'ten sekiz geldi. Çok üstünde durmuyorum. Ama o zaman şöyle bir şey yapıyorum. Yok canım, önemli değil. Ben de şöyle bir şey yapıyorum eğer izninle olursa. Benim de hazır anneler günü geliyor derken benim de babaannem bana annelik yapmıştı. Balıkesir'den gelmişler. Çerkez'dir ama Balıkesir'e ilk gitmişler. O yüzden Balıkesir, Balıketli Balıkesir kızı için sizden oy istiyoruz efendim. Eğer beğendiyseniz otuz doksan beşe mesaj atmanız yeterli olacaktır. Alkışlarla uğurluyoruz kendisini. Çok çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür. Çok teşekkür ediyoruz.